Herkese merhaba. Haziran ayı için hazırladığım bullet journal tasarım videosuna hoş geldiniz. Öncelikle videodaki gecikme için çok özür dilerim ama evimizde tamirat vardı bir süredir ve ne kadar video çeksem de seslendirecek fırsat bulamadım ve aynı zamanda finallerim de yaklaştığı için böyle bir yere gidip video için hazırlanma fırsatım olmadı. Bu yüzden de bu video birazcık gecikti. Ama yine de beklentilerinizi karşılayacak bir tasarım olduğunu düşünüyorum. O zaman tasarımımıza geçelim. Öncelikle Haziran ayı benim için böyle çiçekli, böcekli bir ay diye kafamda canlanıyor. Yani neden <laughs> bilmiyorum. O yüzden böyle bir tasarım yapmak istedim. Renk kombinasyonumu pembe, turuncu, sarı, yeşil şeklinde kullandım ve tasarımımı da çiçekler üzerine, yapraklar üzerine kurdum daha çok. Çiçek tasarımlarını Pinterest üzerinden daha çok buldum veya günlük hayatta böyle yolda geçerken gördüğüm çiçekleri yansıtmaya çalıştım biraz.
Kapak sayfası için öncelikle iki sayfanın tam ortasına gelecek şekilde bir buket hazırladım. Bu buketin içine dediğim gibi çeşitli çiçekleri yerleştirdim. Aynı zamanda sadece yapraklardan oluşan dallar da yerleştirdim. Ve bu soldaki sayfaya playlist, kitap, film ve dizi kısımlarını oluşturdum. 3 kutucuk halinde. En sağdaki sayfaya ise One Line a Day kısmını oluşturdum. Bu One Line a Day her gün için o günün size göre nasıl geçtiğini birkaç kelimeyle yazacağınız kısım. Bu One Line a Day kısmında zaten gördüğünüz üzere böyle iki rakamı farklı renge boyadım. Pembeye boyadım. Bunlar hafta sonlarını temsil ediyor. Mesela ayın 4 ve 5'i hafta sonuna denk geliyor. Bu şekilde tarihlendirmeyi ve hangi günün hangi haftada olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Buketin en alt kısmına Haziran yazısını kaligrafiyle yazdım. Ve en alta da Mood Tracker'ın renklerini hazırladım. Mutlu, üzgün, normal, kızgın ve yorgun şeklinde böyle bir tablo oluşturdum. Bu renkleri nasıl kullanacağım? One Line a Day kısmında mesela ayın birinde nasıl geçtiğini yazdım benim için. Ayın birinde sınavım var. Ceza özel sınavı. O gün benim için diyelim mutlu geçti. İnşallah mutlu geçer. O satırı turuncu renge boyayacağım. Bu şekilde kullanacağım bu sayfayı da. Bu arada buketin arasına böyle parıltılar yerleştirdim. Bunları böyle yıldız şeklinde de yapabilirsiniz. Nokta nokta şeklinde de yapabilirsiniz. Çizgi şeklinde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Takvim sayfasına geldiğimizde burada öncelikle minik çiçekler ve parıltılar kullanıyorum. Ama bunlar kapak sayfasında çizdiğim kadar büyük çiçekler değil. Böyle daha çok aralara serpiştirilmiş küçük çiçekler ve yapraklar, aynı zamanda parıltılar. Bu şekilde hazırladım. Takvimin çerçevesini belirgin bir şekilde yapmadım. Brush penle böyle göz kararı çizdim açıkçası. Böyle çok dümdüz olsun diye uğraşmadım. Böyle dağınık görüntüler benim daha çok hoşuma gidiyor. Etrafında dediğim gibi belirginleştirmedim. Sadece brush penle çizerek gittim. Haziran yerine yanlışlıkla Mayıs yazmışım. Her zamanki gibi yine bir hata yapmasam olmuyor. O yüzden ben daha sonra bunu fark ettim. Kütüphaneye gittikten sonra fark ettim bunu. Sonradan değiştirdim. Siz benim gibi hata yapmayın. Mayıs yazdığım yere Haziran yazın lütfen. Bu takvim sayfasında da daha çok pembe ve yeşil tonlarını kullanmak istedim. İkisinin uyumuna bayıldım. Gerçekten umarım başka tasarımlarda da bu renkleri daha çok kullanırız. Sayfanın en sağına da final takvimimi hazırladım. 30 Mayıs'tan itibaren final sınavlarım başlıyor ve aylık takvim sayfasına bunları da koymak istedim.
Daha sonra Habit Tracker ve içerik planlama sayfalarına geliyoruz. Bu sayfalar için iki sayfanın tam ortasına çiçeklerle dolu bir çerçeve hazırladım. Yani böyle dikdörtgen şeklinde bir çerçeve hazırlayıp içine sevdiğim çiçekleri çizdim diyelim. Çerçevenin boş kalan kısımlarını sarı renkle boyadım. Daha sonra çiçekleri de renklendirdim. Habit Tracker için spor, kitap, vitamin, cilt bakımı ve journal gibi 5 tane alışkanlık hazırladım. Siz bu şekilde de yapabilirsiniz. Daha farklı takvim şeklinde de kullanabilirsiniz burayı. İçerik planlama kısmına gelince burada da Haziran ayına dair çok güzel aklımda videolar var. Onları planlamak ve sizlere sunmak için burayı kullanacağım. Çiçekler hakkında daha fazla detay vermek gerekirse burada böyle daha çok yapraklı çiçekleri kullanmak istedim. Ama aynı zamanda papatya gibi böyle güle benzer, nilüfere benzer çiçekler de kullanmak istedim. Siz istediğiniz şekilde burayı tasarlayabilirsiniz.
Haftalık tasarım sayfasına geldiğimizde burada da şu şekilde yaptım. Her günün çerçevesiyle üstteki yazıyı birleştirdim. Böylece daha bütüncül bir görünüm elde ettim. Yani pazartesi yazısını çerçeveye ekleyince hani böyle biraz daha salaş ve hoş bir görünüm elde ettim. Bunu da el yazımı böyle çok geniş geniş yazarak yaptım aslında. Hani görünümüne çok dikkat etmedim böyle düzenli olmasına. Daha böyle dağınık hazırladım. Daha sonra bu şekilde çerçevelerimi oluşturdum. Boş kalan kısma hoşuma giden bir alıntıyı ekledim. Bunu da el yazısıyla yazdım ve daha çok dediğim gibi dikkat etmeden böyle dağınık yazdım. Bence bu şekilde yazılan yazıların daha böyle bir albenisi oluyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Son olarak vereceğim bir ayrıntı da bu pazartesi, salı gibi yazıların üstünü böyle sanki kitabımızı çizer gibi çizdim ama biraz kaydırarak çizdim. Bu şekilde farklı bir şey denedim ama umarım güzel olmuştur. Ve stickerlar, bantlar ekleyerek tasarımı bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten içime sinerek hazırladım bunu. Biraz geç olsa da ben beğeneceğinizi düşünüyorum. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen bana başarılar dileyin, dua edin. Ben de sizin için başarılar diliyorum. Sınavlarınız varsa ki bence vardır. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.